Gözlerimde hala gözlerimdesin sen acı sen tatlı günlerimdesin hala hislerimde hala özlemimdesin sen acı sen tatlı günlerimdesin Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Vazgeçmek kolay olsa kendimi ya Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız. İmkanlar imkansız uzayan gecelerde saatler zamansız Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem Ne yapsam gönlümü avutabilsem Kendimi unuttum unutuldum da bir seni benim gibi unutabilsem Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem Ne yapsam gönlümü avutabilsem Kendimi unuttum, unutuldum benim gibi unutabilsem Hiç olmazsa yılda bir gün unutabilsem